Fikir dört yüz on. Yani küsuratı var ya dört yüz on.
Bu işlemler olsa dört yüz elli.
Ee, öbür dört yüz kırk mı geldi? Yok, dört yüz yirmi geldi. Arkadaşlar e, düvelerin tartımını yaptık. Şöyle yerlerini de değiştirdik şöyle gördüğünüz gibi. Düveler burada. İnekler falan burada, danalar. Ee, arkadaşlar videomu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Ee, güzel bir çekim yaptığımızı umuyoruz. Ee, birer like'ınızı alabilirim. Like atarsanız sevinirim. Çek bakayım, çek.
Elini o taraftan mı? Yok desene.
Dur. Sigarayı gözüne bastım.
Aç abi. Tamam. Gelir gelir. Bu akıllı.
Bu akıllı akıllı. Arkasından Fehmi değnek de vur.
Abi kapat.
Evet. Gerek yok kapıyı kapatmaya. dört yüz kırk beş kilo falan. dört yüz kırk beş.
Aç.
Tamam. Aç onu sal Fehmi.
Elleme elleme. Git tamam. Tamam gidiyor zaten adam. Hadi. Hadi. Yürü.
Çık. Çık. Fehmi çek versen zinciri o tarafa doğru. Ha, çektir zinciri.
Dönün. Tamam elleme elleme.
Ha, sal gitsin.
Sal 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 geçsin sal. Salayım mı? Sal sal geçsin. Bağlamayacağım. Yok bağlan.
Onu en son bağlayacak onu. Allah Allah Allah.
Ah yerlere tut lan. Bana ki bırak.
Çık çık. Çık şimdi çek çek. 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 Hadi gel. Dur bekle. Bu ne geldi? altı yüz on. Dur. Yine azıcık yak. Tamam çıkart. altı yüz on. Çıkart. Hah. Tut Ali şimdi zincirine. Hah. Onu götür bağla şimdi. Evet arkadaşlar şimdi Ali düveyi de salıyor bakalım. Hah. Dü düve gelir mi? İnşallah gelir. Bu tarafa olacak. İnek kantarı.
Sen o kilidini vur, kilidini vur önce. Ah. Ah, çek ayağını, çek. Çek ayağını. Çek. Birini attı, birini atmıyor hayvan ya. Hah, attı, tamam. Tamam. Tamam Ali. Bastı, bastı, bak.
Duruyor mu? Elini çekti.
Bırak elini çek, bırak.
Kaç kilo?
beş yüz altmış kilo. altmış bir, altmış.
İp bana at, bana at.
İpi Fer Ali abin at.
At, at, at.
Yavaş. Düğede beş yüz altmış kilo geldi arkadaşlar. Yani kurbanlıkları şöyle bir ayakta satıyoruz. Bir fikir nasıl? Neye verelim? Ayakta istiyoruz fiyat. Şurada elli beş gün falan kaldı. elli elli beş gün. İşte bu ne alır? Artık bu ne olur? altı yüz olur. Ona göre fiyat isteyeceğiz yani. Belki altı yüz on olur. Canlı kilo belediye ne açıklarsa ona göre fiyatımızı istiyoruz yani. Getir bakayım onunla. Şşş.
Kapat, kapat, kapat.
Kapat. Tamam. Bırak.
üç yüz elli.
dört yüz kırk kilo. Ya. dört yüz kırk kilo.
Kilo olamaz aman ha.
Vallahi dört yüz kırk kilo.
Ne kaç kilo geldi?
altı yüz yirmi.
O kırmızı inek dört yüz kilo geldi.
He, bu dört yüz kırk geldi. Abi inekle işte düve bir değil işte. Düve ağır gelir yani. Düve, vallahi düve ağır gelir. dört yüz kırk kilo. E bu da arkadaşlar ne olur? dört yüz yetmiş falan olur. Şş, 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 şş. Ha yanda yanda.
Lan orada, orada, orada.
Ha ağzını oradan çek. Ama öbürü kilo gelmez. Simental olan kilo gelmez. Arkadaş sularını vermedik daha. Öyle tartıyoruz bunları. Sa- satışa göre.
Bunu o zaman buraya bağlı.
Heh. Ha onu oraya bağla. Zaten o, o şekilde gidecek Ali. İki tane girecek araya. Sür.
Orası kapatsaydı.
E, kapattım ben burayı. Tahminlerinizi alayım.
üç yüz yirmi.
üç yüz on. İkinizin de ortası. üç yüz on. Ee,
Vur vur. Lan açma abi, bir orada bir kayası var ya.
yavaş.
Ah ters gidiyor, ters gidiyor, ters, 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 ters ha. Çek ha şimdi çek. Çek, Fehmi çık. Ha tamam.
Kapattın mı?
Fikir dört yüz on. Yani küsuratı var ya dört yüz on.
Bu işlemler olsa dört yüz elli.
Ee, öbür dört yüz kırk mı geldi? Yok dört yüz yirmi geldi.
Zincir atma lan.
Arkadaşlar küsuratla zincir var ya, dört, üç dört kilo zincir var. O yüzden küsuratlarını söylemiyoruz yani. dört yüz on kilo. Yani büyük başı da e, burada şimdi boyuna göre ayarlıyoruz yani şimdi. Biz hani aşırı büyük baş işi yapmıyoruz. Hani yine isteyen oluyor. Kurbanda bir on beş yirmi tane satıyoruz yani. Böyle büyük baş ağırlıklı bir işletmemiz değil. Biz küçük baş ağırlıklı satış yapıyoruz. Büyük başta yine elimizden geldiğince kibar malı, güzel malı durduruyoruz yani.
Bunlar önceden bırakmış. Mal, mal değil. İp bağla, bağlamaya çıkmış.
Ali bence öbür taraftakini alsan daha iyi Ali.
Abi bu ağır gelirse onun yanına bağlayacak.
Ha, ağırlığa göre mi ayarlayayım diyorsun? Yani çünkü bu ikisini rahatsız eder bu hayvan. Şimdi bir tane değişik bir ip bilmeyen malımız var. Dışarıdaydı bu. Arkadaşlar bu hayvana gebe diye veteriner baktı, mal boş çıktı herhalde ya. dokuz ay geçmiş daha. Bununla birlikte gebe olanları, buzağları sattık, hayvan daha boş. Tamam hadi kapat. Yani. Çek. Yok beş yüz on. Yani sekiz, on. beş yüz sekiz. Aç. Arkadaşlar buna baktırdık. Buna gebe dedi veteriner. Daha hiç torba yok yani. Veterinerin demesine göre dört beş aylık dedi bu hayvana. dört beş aylık abi, beş aylık. Bakalım da yedi ay oldu belki. on iki aylık gebe olması lazım. Hiç torba yok yani.
Hayvanda hiç torba yok. Yani hayvancılıkta böyle şeyler çıkıyor. Dolu diyorlar, boş çıkıyor. Mal beş aylık, dört aylık, beş aylık dedi yani. beş aylık dedi hatta. Ama mal bakın kaç ay oldu? Daha torba yok. on iki ay oldu. on iki aylık oldu veteriner demesine göre boş. İşte bunları şimdi yerlerine ayırıyoruz ya, yarına gelecek tekrardan bir gebelik baktıracağız. Heh, benim kuzular da burada. Yavaş Fehmi, hırslandırma hayvanı ya.
Hayvan deli. Hayvan deli.
dört yüz elli. Şuna bak ya. Bundan ufak, bundan ağır geliyor.
dört yüz elli kilo.
He lan dört yüz elli kilo. Aç aç. dört yüz elli kilo.
O mal bayağı bir sürür, bayağı bitsin.
Biraz kol.
Heyecanlanma. Yavaş yavaş. Heyecanlanma. Dur. Mal kaçarsa önünü kesersin.
Dur. Arkadaşlar bunu indirdiğimi hatırlıyorsanız bir ay önce baya bir zayıfmış. Dur. Şşş, dur. Dur.
Ya arkadaş yavaş yavaş.
Dur.
Sürmüyorum abi, sürmüyorum. Tamam abi değil ben.
üç yüz yetmiş.
İşte abi orada bir çarpınca mal.
Burayı önce kapatacaksınız. üç yüz yetmiş abi. üç yüz yetmiş üç yetmiş beş yazıyor da üç yüz yetmiş. Bu da dört yüz olur kurbanda. dört yüz yirmi olur.
Açayım zaten.
Yani Allah bereket versin yani. yüz otuz beş falan tutar yani. Bilmiyoruz piyasasını açıklanır da.
Yavaş hadi yavaş.
Lan kapatma Fehmi, sen kapatma. Sen en son kapat. Kurban oldum.
Kapat kapat kapat.
Tamam kapattın mı? Bu da beş yüz doksan dört. Tamam beş yüz doksan. Çek. Çek abi çek. Arkadaşlar hayvanların tartımını yaptık. Şöyle dizdik. Yani kurbanlık düve müşteri baktıkça ha buradan kafamız rahat bir şekilde şöyle tarttık. Bunları böyle diziyoruz. Bu bizim adam da burada yatıyor. Şöyle.
Büyükler de doğurmuş olanlar kurbanlık bunlar mesela bir doğurmuş. Buraya koyduk. Şöyle büyük ineklerim de burada. Yani şimdi şu ineğin boyu büyük mesela, yanına küçük düve koyduğunda adam çok küçük görüyor. Yani adam bunu anlatamıyorsun. Adam ayakta almak istiyor. Abi kiloyla al. Yok diyor, ben ayakta alacağım. Şimdi şu büyük ineklerin yanında bir düve olursa adam bunu küçük görüyor. Şimdi bunun siz gördünüz şimdi dartımda dört yüz yirmi kilonun üstüne. Şimdi bu kurbana kadar ne olacak yani? Daha üstüne koyar yani. Boş düve yani. Yani şu düveyi getirdiğimde eski videolarda bilmiyorum attım mı ne? Çok zayıftı. Mesela iğnesi ilacını yaptım. Bakın hayvan kendini topluyor. Daha elli gün var. Bu daha da toplayacak kendini yani. Daha da güzelleşecek. Aha, bunun eşi daha burada. Bu da kendini burada toplayacak. Yani hayvan kendini topluyor. Ama bunu işte insanlara anlatamıyorsunuz. O yüzden hayvanların yerlerini ayarlama yapmak zorundayız. Onların yerlerini ayarlamasını falan yapıyoruz yani. Müşteri geldiği zaman hayvanı bir kalem görmek istiyor. Ha, bu şekilde de ayarlıyoruz yani bir kalem. Gelen müşteriye mal burada diyoruz. Aha. İşte bu ağır diyor. Hepsi en baştaki beş yüz elli kilo diyoruz. Onun yanındaki misal beş yüz kilo. Bunu, bu misal dört yüz, dört yüz elli misal o da beş yüz kilo oldu. Bu şekilde bu şekilde müşteriye anlatıyoruz yani. Hayvana şu kilo gelir, bu kilo gelir diye. Yani müşteri de şimdi tam bilmiyor. Şimdi kilo alayım diyor adam. E, kilo yüksek mi açıklanır? Ya yani satıcı insan zaten onu hesap ediyor ki. Şimdi ben bunu ayakta verecek olsam misal üç yüzden çarpıyorum. E belki belediye iki yüz seksen açıklayacak. E tartımını yapıyorsun. Tartımını yapmışsın zaten, bunun az çok kilosu ne gelip neye vereceğini neye vermeyeceğini biliyorsun yani. Yani aslında kurbanlık hayvanı kiloyla almak kadar mantıklı bir şey yok. Yani büyük başlı misal özellikle. Çünkü herkes az çok malının kilosunu bilir yani. O yüzden kiloyla alın. Ne şiş yansın ne kebap yansın. Çünkü adam bunu ayakta verirken kesimi benden diyor. E, kesim parasını zaten bu hayvanın içine koyuyor. O yüzden arkadaşlar elinizden geldiğince kiloyu alın yani. Ben öyle derim. Kiloyla almak en makbulü yani en iyisi yani. Yanılmamak anlamında. Aslında kurbanlık kiloyla alınmazmış da ama şimdiki dönem insanlar farklı yani. Adam yanıltıyor. Malın geleceği dört yüz elli kilosu adam beş yüz elli kilo diyor. Ona göre fiyat istiyor. O yüzden de kiloyla almanız bence iyi. Bu şekilde arkadaşlar. Arkadaşlar e, videomu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Allah'a emanet. Kendinize iyi bakın. Bir like atalım arkadaşlar. Rica etsem. Bir like.